Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Okumuş. Sizlere e, Snooker ile ilgili e, hazırladığım dosyayı anlatmaya çalışacağım. Snooker bende iki bin on yedi e, başında e, ilgim oluşmaya başladı. Daha önce hiç e, bununla ilgili herhangi bir e, yani snooker ne deseler bilmezdim. E, Eurosport'ta izlerken ilgimi çekti ve gerçekten e, bayağı bir tutkulu hale geldim. E, yani izlemesi keyif veriyor. E, sürekli takip ediyorum, sıkı takipteyim. Ve ben de e, bununla ilgili bir dosya hazırlamaya karar verdim. Ve dosyada şimdi neler yaptım, neler var, neler bulacaksınız onları anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi öncelikli olarak finaller e, sayfasından başlayalım. Bunlar benim hazırlamış olduğum sayfalar. Hepsini e, sizlere tanımlı, e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi finallerde e, buradan turnuvaya tıkladığımız zaman e, o turnuvadaki tüm final e, karşılaşmanın sonuçlarını görebiliyoruz. E, ve burada da en fazla kim final oynamış, e, ne kadar kazanmış ve ne kadar kaybetmiş şeklinde e, sıralamaya alıyoruz. Örneğin Dünya Şampiyonası'nda en fazla finali Hendry oynamış. Stephen Hendry. Tabii göremedik kendisini, denk gelmedi. iki bin on yediden önce kendisi bırakmış. E, yani doksanlı yıllarda özellikle fırtına gibi esmiş. E, yedi tane final kazanmış, iki tane final kaybettiğini görebiliyoruz. Masters'ta e, Ronnie O'Sullivan e, yedi yani on üç finalle en fazla final e, oynayan ve kazanan oyuncu. Tabi burada kazanma e, sırasına göre ne yapıyor? Sıralamayı oluşturuyor. Evet, Birleşik Krallık'ta ise yine Ronnie O'Sullivan'ın e, sekiz final olduğunu, yedisini kazanıp birini kaybettiğini görebiliyoruz. Evet, finaller sayfamız bu. E, burada tıkladığımız zaman e, o final yıllarında kimin kazandığını bize ne yapıyor? Gösteriyor. Yıl oran sayfasına gelelim. Sırayla gidelim. Yıl oran sayfasında ise e, buradaki yıllarda e, o turnuvaya katılan tüm oyuncuların e, yani o yıl e, hangi turnuva varsa katılan tüm oyuncuların istatistik bilgilerini tutuyor. Örneğin iki bin on sekiz alınmış. Hadi biz iki bin on dokuz alalım. iki bin on dokuzu. Evet, iki bin on dokuzda Judd Trump on sekiz, yani toplam yirmi dört turnuva olmuş. Bunun on sekizine katılmış. altı yüz yetmiş üç puan almış. Şimdi bu puan ne oluyor? Bu puan tamamen benim keyfi e, hazırladığım bir e, puan sistemi. Onu da şurada anlatmaya çalışayım. Puanlama sayfasında e, burada ben her turnuvaya e, finaline bir e, yani şampiyon olana bir puan değeri verdim. İşte Dünya Şampiyonası'na yüz elli dedim. Masters'a yüz yirmi, yüz dedim. E, Birleşik Krallığa yetmiş dedim. Bu şekilde keyfi, yani önem derecesine göre kendim e, önemli hissettiğim turnuvalara e, puanlar verdim. İşte finalistine bunun yüzde seksenini, yani yüz ellinin yüzde seksenini ne yapar? E, yüz yirmi puan, e, işte yüzde altmışı yarı finalle gördüğümüz zaman yarı finale çıkanlara yüzde altmış veriyoruz. Ne yapar? doksan puan yapıyor. Bu şekilde e, bunlar tabii ki de tamamen benim keyfi e, kendi e, vermiş olduğum değerler. Hani bu tabii ki de değiştirilebilir. Dersiniz ki ya Birleşik Krallığın yetmiş puanı düşük olmuş, daha da arttırmalı şeklinde düşünebilir, e, diyebilirsiniz. Mesela ne yaparız? seksen yaparsak e, tabii ki de sıralama değişecektir. Örneğin yıl o oran sayfasına gelelim. E, mesela nedir? E, Judd Trump e, eğer ki bakalım altı yüz yetmiş üç puanı varmış. Şimdi bir daha hesaplatalım. Evet, iki puan daha arttı. Yani demek ki e, çok e, Birleşik Krallık'ta o sene çok e, üst seviyelere çıkamamış. Sadece iki puan arttı. Bu şekilde tamamen e, puanlama sayfasındaki verilere dayanarak hazırlamış olduğu bir puan sistemi. Evet, iki bin on dokuzda altı şampiyonluk yaşamış. E, bir kere finalde kaybetmiş. İki kere yarı final çıkmış. Yarı final oynamış. Daha doğrusu yarı finalde kaybetmiş diyelim. doksan maç yapmış. E, yetmişini kazanmış. yirmisini kaybetmiş. Maç kazanma oranı burada yüzde yetmiş sekiz. İşte oynadığı frame sayıları. E, Decider'da işte on altı Decider oynamış. E, on iki kazanmış. dört kaybetmiş. Burada istediğimiz yıllara tıkladığımız zaman e, o yılla ilgili tüm, mesela doksan dokuz yılına gidelim. Henry on dokuz turnuvanın on yedisine katılmış. E, beş şampiyonluk yaşamış. E, Mark Williams de o sene iyiymiş. E, bu şekilde e, ne yapıyor? Yani çok belki şunlar önemli değildir ama şunlar tabii gerçekçi bilgiler. Kalt, e, şey, katılım oranı, işte şampiyonluk, oynadığı maç sayıları e, ne yapıyor? Bize o yıl için e, bilgi veriyor. Örneğin bin dokuz yüz doksan yılına gidelim. Yine Henry görüyoruz. yirmi turnuvanın on sekizine katılmış. Evet, on beş şampiyonluk yaşamış. En domine olduğu yıllar herhalde. Ee, burada e, verileri görebiliyoruz. Ee, burada tabii Ronnie O'Sullivan e, görünmüyor. E, bakalım. Evet, bu sayfada o yıl oynadıkları tüm maçları bulabiliyoruz. Ee, bin dokuz yüz seksen beş yılında evet Steve Davis'i görüyoruz. Dennis Taylor. Tabi bunlara denk gelmediğim için çok bilgi sahibi değilim. Diğer sayfamıza geçelim. Burada ne oluyordu? Bakalım, burada önce yıl tıklıyoruz. Sonra oyuncuyu seçiyoruz. Evet, burada da bize o oyuncunun o yıl oynadığı tüm maçları ne yapıyor? Bize gösteriyor. Şu aynı renk olanlar aynı turnuvayı, farklı renk tonları ise yani bir başka turnuvayı gö-, olduğunu gösteriyor. Örneğin Dünya Şampiyonası'nda iki bin on yedide son on altıda, e, elenmiş. E, iki maç oynamış Dünya Şampiyonası'nda. Masters'ta yine çeyrek finalde elendiğini görüyoruz.
Bu şekilde e, burada da şey bilgileri var. E, örneğin yirmi dört turnuva olmuş o, o yıl. on dokuzuna katılmış. Bir kere finale çıkabilmiş. Şampiyon olamamış. E, mesela Ronnie Sullivan'ı tıklayalım. Evet, on altısına katılmış. dört şampiyonluk yaşamış. iki de finalde kaybettiğini görüyoruz. Evet, burada da o yıl e, ki yapmış olduğu maç sayıları. Örneğin John Higgins'le iki bin on yedide beş maç yapmış. dördünü kazanmış, birini kaybetmiş. Bu renkli kısımda o yıl katıldığı turnuvalar, yeşil olanlar katıldığı turnuva, kırmızı olanlarsa e, turnuva katılmadığı turnuvalar oluyor. Evet, özellikle son yıllarda mesela iki bin on dokuza geldiğimizde evet, çoğu turnuvayı gördüğümüz gibi katılmıyor. Ee, mesela Mark Selby'ye bakalım. Mark Selby katılım daha fazla. John Higgins yine diğerine göre daha fazla. Shaun Murphy. Evet. Bu şekilde e, bu sayfadan da yaptığı maçları liste halinde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Evet, tablo sayfasına bakalım. Bu tablo sayfası da e, Eurosport'ta çıkan e, tablodur. Tıkladığımız zaman burada turnuvaya veya yıla o yıl e, mesela iki bin on altı Dünya Şampiyonası e, bu şekilmiş. E, biraz büyütelim şöyle. Buradan da şey yapabiliyoruz. E, oyuncuyu seçerek e, şurada ben e, yani istediğimiz oyuncuyu görebiliyoruz buradan. Örneğin Judd Trump yapalım. Judd Trump ne yapmış iki bin on altı Dünya Şampiyonası'nda? Evet, elemeden e, tabii ilk otuz ikiyi gösteriyor bu. İlk otuz ikiyi e, dahil ediyor. E, evet, ilk otuz iki e, turunda e, Judd Trump'ı Liang Wenbo'yu ona sekiz yenerken evet, son on altıda ise Ding Junhui'ye ne yapmış? on üç on elenmiş. Ding Junhui de Mark Williams'ı yarı finalde on, e, çeyrek finalde on üç üç, Mac, Alan McManus'u da on yedi on bir yenmiş. Finalde ise Mark Selby'ye kaybetmiş. Buradan istediğimiz turnuvayı seçerek e, o turnuva ile ilgili e, ana tabloyu görebiliyoruz. Mesela iki bin on altı Kuzey İrlanda açıkta Mark King şampiyon olmuş. E, iki bin on yediye baktığımızda Mark Williams, evet, Yan Bingtao'yu bu maçı izlemiştim. E, hatta Yan Bingtao maçı kazansaydı en genç e, final kazanan oyuncu olacaktı. Açıkçası Ronnie'nin e, elinden almasını istememiştim. Zaten Çinli oyuncuları pek sevmiyorum. Bir Ding Junhui var. Hoşuma giden. Onun dışında pek Çinli oyuncular e, sevdiğim oyuncular değil. Evet, iki bin on dokuzda da yine Judd Trump Ronnie'yi dokuz yedi geçmiş. Evet.
Gelelim oyuncu oran sayfasına. Burada ne varmış? Evet, burada da e, tüm yapmış olduğu maçlar. Örneğin Ronnie O'Sullivan e, Dave Harold'ı on iki maç oynamış, on ikisini kazanmış. E, burada tabi başarı sırasına göre sıralıyoruz. E, örneğin e, Alain Robidoux sekiz maç oynamış, sekizinde kazanmış. Evet, bununla ilgili bir doksan altı Almanya açık mı neydi bir, bir sorun, bir tartışma olmuş. Tam anlayamadım ama böyle bir YouTube'dan izlediğim kadarıyla bir sol el muhabbetim ne olmuş. Ee, evet, buraya tıkladığımız zaman e, toplam tıkladığım zaman toplam en fazla maç yaptığı sıralamayı da alıyor. Örneğin en fazla John Higgins'te maç yapmış. Tabii şunlar yüzdelik dilimler. E, bunları düzenlemek gerekiyor. Yani şey yok da biçimi biraz değişik. Normalde burada yüzde elli sekizlik bir oran var. Stephen Hendry ile e, otuza yirmi birlik bir üstünlük var. E, demek ki beş maçta beraberlik varmış. Birkaç turnuvada beraberlik olduğu için beraberlikleri burada yazdırmadım. Çok beraber biten maç olmadığı için. Evet, galibiyete tıkladığımız zaman en fazla galibiyet oranı gösteriyor. En fazla John Higgins'e karşı galibiyeti var. Jimmy White'e karşı. Evet, burada da en fazla yenildiği e, sıralıyor. Evet, John Higgins en fazla yenildiği oyuncu. Evet, burada başarı sırasına göre sıraladık. Burada da ilk on altıya göre ne yapıyor? Sıralıyor. Yani şu andaki ilk on altı içerisindeki en başarılı olduğu oyuncu David Gilbert yedi maçın yedisinde kazanmış. Buradan istediğimiz oyuncuyu tıklayarak örneğin James Judd, James Wattana'ya hiç kaybetmemiş. dokuz maçın dokuzunda kazanmış. İlk on altıda en iyi olduğu ise Tom Ford, yüzde yetmiş yedilik bir kazanma oranımız var. Evet, gelelim arama sayfasına. Burada da e, ne yapabiliyoruz? Oyuncunun tüm maçlarını e, listesini alabiliyoruz. Örneğin başka bir örnek verelim. Mesela Neil Robertson. Tıkladığımız zaman Neil Robertson toplam bin kırk sekiz maç yapmış. Yani veri tabanımızda bin kırk sekiz maç var. E, altı yüz seksen dördünü kazanmış, üç yüz ellisini kaybetmiş, on dört beraberlik yaşamış, yirmi altı final kazanmış, on dört kaybetmiş, işte kırk yarı final var. yirmide e, yirmi kez de diğer oyuncular yenmiş yarı finalde. yüz otuz dört kez Decider'a e, kazanmış, yüz altıda kaybetmiş. Burada toplam frame. Tabi buraya e, örneğin Mark Selby yazdım. E, burada Mark Selby ile yapmış olduğu maçlar e, ne yapılıyor? Gösteriliyor. otuz üç maç oynamış Mark Selby ile, on dördünü kazanmış, on sekizini kaybetmiş. E, bir maçları berabere bitmiş. Finallerde ikiye bir üstünlüğü var. E, burada da yıl aralığını seçebiliyoruz. Örneğin iki bin on beş yılında hiç oynamışlar mı? Bakalım. Evet, iki maç yapmışlar iki bin on beşte. Ee, İki maçın birini Mark Selby kazanmış. Ee, şurada da ne yapabiliyoruz? Örneğin iki bin on bir yaptığım zaman iki bin on bir ile iki bin on beş arasındaki e, maçları da görebiliyoruz. Örneğin on yedi maç oynanmışlar bu beş yıllık süre içerisinde. yedisinin Neil Robertson, on Mark Selby kaybetmiş, e, kazanmış. Buradan istediğimiz zaman aralığını seçerek e, arama kriterlerini değiştirebiliyoruz. Burada ise herhangi bir turnuva, yani burada şu, eğer burası boşsa tüm turnuvaları dikkate alıyor. Örneğin diyorum ki ne olsun, şu yılları temizleyelim. Tıkladığımız zaman temizliyor. Diyelim ki Dünya Şampiyonası'nda bunlar hiç karşılaşmışlar mı? Bir kez karşılaşmışlar. iki bin on dört yarı finalde Mark Selby on yedi on beşte geçmiş. E, Masters'ta karşılaşmışlar mı? Ona bakalım. Evet, Masters'ta da iki bin on üç Masters var. Yine Mark Selby on altı. Birleşik Krallık'a bakalım. Evet, Birleşik Krallık'ta bu şekilde ne yapabiliyoruz? Ee, turnuvalarda da oynadıkları maçları görebiliyoruz. Tıkladığımız zaman da o turnuvayı genel sıralamaya dönüştürüyor. Burada ise e, bir sürü şey var. E, eleme turu var. E, tabii şunlar çok önemli değildir belki ama örneğin hiç finalde kaç final oynamışlar? üç finalin ikisini Robertson kazanmış. Birini ise Selby kazanmış. E, işte yarı finalde karşılaşmışlar mı hiç? Evet, yarı finalde üç yarı finalleri var. E, çeyrek finalde evet altı kez çeyrek finalde karşılaşmışlar. Bu şekilde e, elemelerdeki de karşılaşmaları görebiliyoruz. Yani bayağı arama kriterinin yoğun olduğu bir tablomuz bu. E, diyelim ki kaç maç? on bir maçlık frame'lerde. Evet, on bir frame'lik maçlarda ikisi beş maç oynamışlar. E, üçünü e, Robertson kazanmış, ikisini de Selby kazanmış. beş maç oynamışlar. Burada da işte gördüğümüz gibi farkları görebiliyoruz. Mesela Neil Robertson en fazla altı fark atabilmiş bu maçlarda. Evet, altıya sıfır gördüğümüz gibi zaten en fazla altı fark atılabilirdi. Evet, iki bin on beş Birleşik Krallık'ta yarı finalinde Mark Selby altı sıfırla geçmiş. Ee, burada tabii e, mesela on bir frame ile yedi frame arası kaç maç oynamışlar şeklinde bunları da görebiliyoruz. Ee, yani frame aralıklarını seçerek de yapmış olduğumuz maçlar görülebiliyor. Bunları temizleyelim. Burada da farklar. Mesela decider'la bir fark, yani decider demektir. yedi decider'ın beşini Robertson kazanmış. Gördüğümüz gibi burada farklarda bir. İkisini ise Mark Selby kazanmış. Bu ya da bir iki farkla diyebiliriz. Bunlar ne yapıyor? iki fark ve bir fark olanları alabiliyor. Bu şekilde temizleyle ne yapabiliriz? İstediğimiz kriterle tekrar biz örneğin Ronnie O'Sullivan ile Stephen Hendry'e bakalım. Nasıl bir tablomuz var? elli altı maç var. otuza yirmi bir. Dünya Şampiyonası'nda evet, en fazla on üç fark atmış e, Mark, e, şey Ronnie O'Sullivan.
En fazla da Stephen Hendry'den sekiz fark yemiş. Evet, dört decider'ı Hendry kazanmış. Bakalım Dünya Şampiyonası'nda kaç kez oynamışlar? beş kez oynamışlar. Hendry'nin üçe ikilik üstünlüğü var. Ee, son iki maçını Hendry özellikle iki bin dörttekini bayağı bir farklı kazanmış. on yediye dört gibi. Buradan bunları ne yapabiliyoruz? İzleyebiliyoruz. Evet, gelelim diğer sayfamıza. İkili tüm demiş. Ee, burada da aynı şekilde arama sayfasına benzer bir e, tablo bu. Burada tabii tüm maçlar görülüyor. Örneğin az önce yapmıştık Ronnie Sullivan'la Hendry'yi alalım. Hendry'yi alalım. Evet, elli altı maç var. Burada yine bize veriyor. Ee, burada da işte hangi turnuvalarda kaç kez kimin yendiğini, örneğin işte Dünya Şampiyonası'nda iki üç çıkmıştı. Masters'ta bire bir eşitlik var. Yani bir Ronnie kazanmış, bir Hendry kazanmış. Birleşik Krallık'ta iki iki. Bu şekilde e, aralarındaki yapmış olduğu tüm maçlarda ki e, turnuvalardaki üstünlük sayılarını da buradan görebiliyoruz. Gelelim turnuva ta oyuncu tablo. Evet, atlar, at bulmakta zorlandığım için böyle uzun uzun atlar vermek zorunda kaldım. Burada neymiş bakalım. Evet, burada da oyuncunun e, turnuvalarda yapmış olduğu maçları görebiliyoruz. Örneğin John Higgins e, Dünya Şampiyonası'nda ne tür grafikler çıkartmış. Evet, bunlara bakalım. E, evet, üç kez finalde kaybediyor. Gerçekten şanssız biraz bu konuda. Evet, Judd Trump'a, Mark Williams'a ve Mark Selby üst üste üç sene kaybetti. Ondan önce Alan McManus'a çeyrek finalde kaybetmiş. Kırmızı olanlar kaybettiği maçlar. Mesela iki bin on üç ve iki bin on dörtte ilk turunda kaybetmiş. Ee, örneğin Masters'a bakalım. Evet, Masters'a çok parlak bir grafiği yok. En son şampiyonluğu iki bin on altıda görmüş. Finalde o zaman görmüş zaten. iki bin altıdan beri evet bu da meşhur diyorlardı. Hatta Ronnie'nin e, altmış kaç sayıdan e, maçı kaybettiği, evet, gerçekten dramatik bir e, maç olmuş. Evet, Masters deyince aklımıza Paul Hunter geliyor. O da erken kaybetmişiz. Evet, gördüğümüz gibi kısa bir süre içerisinde e, inanılmaz bir başarı grafiği var. doksan sekiz doksan dokuzda katılmamış herhalde ya da katılamamış. İlk katıldığı doksan yedi Mark Williams'a karşı. Evet, e, buradan, buradan arama da yapabiliriz. Örneğin diyelim ki kim arayalım? Hmm, kim var hiç aklıma da bir gelmedi şimdi. Bingham arayalım mesela. Bingham diyelim. E, bu kadar isim yapmamız yeterli. Ara dediğimiz zaman niye evet. Şurada mı olması gerekiyor?
Evet, burada olması. Ya biraz dosyada tam şey, şimdi buraya şurada koymak lazım. Bunu kod yazmak lazım. Başka aktif hücre olunca şey yapmıyor. Bakın başka bimle var mı? Mesela Yang Bingtao, yani isminin geçmesi yeterli. Bunun iç master e, pardon şuradan turnuva seçmemiz lazım. Ee, örneğin Kuzey İrlanda açıktaki başarısı bu grafikte. Burada arama butonuyla e, oyuncuyu ne yapabiliyoruz? Arayabiliyoruz. Mesela şuradan bir oyuncu seçelim. Andy Hicks olsun. Andy yazalım mesela. Andy. Ara dediğimiz zaman burada Andy Hicks'i buluyor ve onun Dünya Şampiyonası maçları. Evet, en son iki bin yirmide oynamış, kaybetmiş son yirmi sekiz turunda. Yani buradan da oyuncunun turnuvadaki tüm maçlarını görebiliyoruz. Bu da bu neymiş? Buna bakalım. Evet, bu da yıl içerisindeki iki bin on dokuzdaki Mark Selby'nin turnuvalardaki tüm maçlarını görebiliyoruz. Örneğin Dünya Şampiyonası'nda Gary Wilson elenmiş iki bin on dokuz yılında. İşte Masters'ta Judd Trump elenmiş. Mesela Ronnie Sullivan'a bakalım. Evet. Evet, James Cahill'a elenmişti iki bin on dokuzda. Evet, beklenmedik bir mağlubiyetti. Judd Trump'a ezilmişti geçen sene. Buradan tabii isim tıkladığımız zaman hangi isim varsa onun tablosunu görebiliyoruz. Örneğin Jackson Page, Mark Joyce diyebiliriz. Luca Brecel. E, bu şekilde buradaki isimlere tıklayarak da onların mesela doksan beşli yıllara gidelim. E, burada tabii Alex Higgins var. Evet. doksan beş tabii Alex'in bittiği yıllar. Yani seksenli yıllara geldiğimizde Alex'in daha popüler olduğunu görebiliriz. seksen iki yıllarda Alex Higgins doksan iki seksen iki dünya şampiyonu olmuş. Masters'ta yarı finalde kaybetmiş. Evet, özellikle seksen beş dünya şampiyonu en e, ne derler ona, en meşhur finaldir. Evet, Steve Davis'in Dennis Taylor'a on yedi on sekiz kaybettiği bir maç var. Buradan da işte oyuncuları ne yapabiliyoruz? Turnuvalarında yapmış olduğu maçları görebiliyoruz. Ee, tabii turnuva adları da o şeye göre değişiyor. Mesela Paul Hunter Classic seksenli yıllarda olmasını beklemeyiz. Burada o yıl oynanan turnuvalara değişiyor. Turnuva adet varmış. Yani o kadar çok dosya sayfa hazırladım ki ben de unuttum biraz gerçekten. Bu neymiş? Buna bakalım bir dünya şampiyonası. Ha, bu da e, Tıklamak mı gerekiyor ismi? Evet, biraz bu yoğun bir makro, tüm veri tabanı taradığı için. Evet, burada Dünya Şampiyonası'ndaki e, işte katılımları görüyoruz. Tüm oyuncuların, tabi buradaki tüm oyuncuların e, sıralaması burada yer alıyor. Örneğin Ronnie Sullivan'ın beş şampiyonluğu var. Bir final kaybetmiş. beş yarı finali var. yedi çeyrek final var. Son altıda beş kez e, yenilmiş. Öyle söyleyeyim. Son otuz ikide dört kez takılmış. Eleme yapmamış hiç. Direkt son otuz ikiden başladığını görüyoruz. Oyuncu tabloya bakalım. Evet, burada da Ronnie Sullivan'ın o yıllardaki e, maçlarını gösteriyor. Tabii iki bin onda gösteriyor. iki bin yirmiden başlayalım. Burada tabii turnuva adını tıklayınca bize o turnuva ile ilgili maçlar veriyor. Mesela son on altı turuna kadar gelmiş bile iki bin on dokuzda. Tıkladığımız zaman işte son yüz yirmi sekizde Ross Ruhlman'ı altı sıfırla geçmiş. Sonra altmış dörtte Tang Pengfei'yi altı sıfırla geçmiş. Ding Junhui'ye takılmış. Mesela iki bin e, kaç diyelim, iki bin on yedi, iki bin on üçte dünya şampiyonu olmuş mesela. Şampiyon tıkladığımız zaman işte finale gittiği yolda Marcus Campbell'ı ona dört, Ali Carter on üç sekiz, Stuart Bingham on üçe dört, Judd Trump on yedi on bir ve Barry Hawkins'i yenmiş. Çeyrek finalde, evet, iki bin on yedi çeyrek dünya şampiyonasında John Higgins'e on üç dokuzda kaybetmiş. Bu şekilde de turnuva adlarını tıkladığımız zaman mesela Shanghai Masters'ı kazanmış iki bin dokuz yılında. Ee, evet, yendiği oyuncular bunlar. Bu şekilde de bize ne yapabiliyor tıkladığı zaman. Tabi sadece ben e, çeyrek finale kadar olanları renklendirdim. Şampiyonlara yeşil yaptım. Finalist olanlara, yani finalde kaybettiklerine sarı yaptım. Bu neymiş? İskoçya açıkta, evet, John Higgins'e kaybetmiş iki bin bir yılında. Evet, bu tabloda bununla ilgili bir tablo. Diğeri ise turnuva tablo diyor. Bu neymiş? Yani bu bayağı oldu. Bu bazı tabloları bir ayı geçti, iki ayı buldu neredeyse hazırlayalım. Pardon, evet. Yani biraz dosya e, veri tabanı çok fazla olduğu için böyle uzun makrolarda biraz. Evet, bu da e, dünya şampiyonasının yıllara göre dağılımı, işte iki, e, oyunculara göre dağılımı, kim ne yapmış diye. Bunu biraz kısaltabiliriz çünkü bütün e, veri tabanı taradığı için burada herkesin dünya şampiyonasında buluyor. Mesela şunların çok bir önemi yok. Mesela Daniel Murphy. Bu çok yani veri tabanı olduğu için bunu biraz kısaltılabilir. kısaltılabilir. Belki ilk elli, ilk yüzdeki oyuncular ne yapılabilir? Çağrılabilir verileri. Sezona baktığımız zaman evet bu da yine evet bu biraz daha basit kalıyor bunlar. Bunların daha gelişmişini hazırladığım için bunlar şimdi biraz basit kalıyor. Örneğin Ronnie O'Sullivan iki bin on dokuz yılında beş final oynamış, üçünü kazanmış. İşte altı yarı finalin beşini kazanmış şeklinde e, toplam otuz dört maç yapmış. Burada da e, kazanma yüzdeleri yazıyor. Genelde evet yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında. En başarısız olduğu yıllar iki bin iki yılında evet yüzde yetmişin altına inmiş. doksan yedilerde yeni çıktığı zamanlarda tabi başarı biraz daha düşükmüş. Evet, bu da onunla ilgili bir tablo. Evet, bu da triple dediğimiz Dünya Şampiyonası Masters ve Birleşik Kral'daki oynadıkları tüm maçlar. Örneğin yine Ronnie'den gidelim. Evet, Ronnie e, iki bin on dokuzda dokuz maçın altısını kazanmış. E, bu şekilde de iki bin on üçte katılmamış herhalde. iki bin on beşte Birleşik Krallık'a katılmamış. Bu şekilde de e, Triple'la ilgili bölümleri de burada görebiliyoruz. Finaller oyuncu. Evet, burada da yine burada tabii şey de yazabiliyoruz. Buradan seçebiliyoruz. Örneğin çeyrek final deyip Ding Junhui'nin bütün e, pardon, yarı finallerini burada görebiliyoruz. otuz üç yarı final kazanmış, yirmisini kaybetmiş. Ali Carter burada gör, e, buradan çeyrek finale kadar seçebiliyoruz. Finale baktığımız zaman Ali Carter'ın on üç finalinin altısını kazandığını, yedisini kaybettiğini görüyoruz. Evet, en son Masters'ta şans eseri gelmişti zaten Ronnie katılmayınca. Evet, bu da ikili turnuva diyor. Evet, bu biraz tabii daha önce olduğu için bunlar çok şeydi. Burada turnuva seçerek turnuvada yapmış olduğum maçlar görüyoruz. Bunlar artık arama bölümünde daha detaylı olduğu için e, bunların e, belki önümüzdeki günlerde bu dosyaları da silebilirim. Çünkü ilk başlarda bu şekilde çalışmıştım. Biraz daha dosyayı geliştirerek daha kapsamlı bir çalışmalar yapmış oldum. Evet, dosyamız bu arkadaşlar. E, birkaç düzenleme daha yapacağım. E, aklıma geldikçe sayfa ekliyorum tabii. E, bunları tekrar geliştirmeye devam edeceğim. E, tabii burada veri tabanını Gökhan Bey e, hazırladı. Ona da kendisine teşekkür ederiz. E, şurada veri tabanımızı da açalım. E, kaç bir maç var onu da görelim. Evet, data dediğimiz veri tabanımız var burada gördüğümüz gibi. Evet, iki bin on dokuz üçüncü satırdan başlıyoruz. Evet, gördüğümüz kaç yıllara kadar gidiyoruz bakalım bir.
Evet. seksen üç seksenli yıllara kadar e, giden bir grafiğimiz var. Şey, veri tabanımız var. seksen altı bin satırlık bir veri tabanı var. E, bunu Q Tracker mı ne diyor? Oradan aldık bütün verileri. E, oradan çağırttık. Burada kendisine teşekkür ederiz bize yardımcı olduğu için. Evet, dosyamız bu arkadaşlar. Snooker ile ilgili e, tüm bilgileri bu dosyamızda sakladım. Hepinize hoşça kalın diyorum.